Çamurlu bir göl merak ettiğim dibine. Bana bir şarkı söyle, yolumuz uzun. Onlardan kurtul, derdimiz bir olsun. Bana bir şarkı söyle, yolumuz uzun. Onlardan kurtul, derdimiz bir olsun.
Hiç istemediğimiz, onaylamadığımız, tasvip etmediğimiz ve içimizi acıtan bir olay yaşandı biliyorsunuz. Reyhanlı'da. Önce ben buradaki sağduyulu herkesten orada, bakın biz burada canlıyız, nefes alıyoruz, güneşin, ayın, yıldızların tadını çıkarıyoruz. O insanlar hayatını kaybetti. Onlara bir saygı alkışı istiyorum. Çok büyük ama, çok büyük. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Teşekkür ederim.
Hoş geldin anneciğim.
Hoş bulduk, süperdiniz. Vallahi süper gözüküyorsunuz.
Gel, gel birlikte. Gel, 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 gel şöyle ön tarafa gelelim.
Bence de çok ışık var orada.
Ve devam edelim. Şimdi bakalım alanda nasıl bir şey var. Şimdi önce erkekler.
Az önceki çığlıkları ben duymak istiyorum.
Duyuyor musun? O zaman duyuralım.
Duyalım mı?
Var. Dur, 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 dur.
Hazır mıyız?
Sırayla yok, yok, dur, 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 dur.
Sırayla olursa bu kadar insanı vallahi.
Abi bak şimdi. Siz bilmiyorsunuz işi. Bolu'da yaptım. Bolu'da yaptım. Oradaki galibi birazdan ilan edeceğim ama buradaki galip önemli. Şimdi erkekler sakın sesinizi çıkarmayın. Sakın.
Sadece kızlar mı diyoruz?
Sadece kızlardan alkış, ıslık, bağırtı, şamata, güçleri neye yetiyorsa.
Kızlar. Ne olursa.
Bakalım burada erkekler mi hakim, kızlar mı hakim?
Başlıyor muyuz?
Başlıyoruz hadi.
Kızlar hazır mıyız?
Kızlar hazır mıyız? Sayıyoruz.
Olmadı. Erkekler daha güçlü gibime geliyor. Biraz daha fazla istiyorum. Beni desteklemeniz lazım.
Peki hadi söyle bakalım.
Hazır mıyız?
Peki o zaman işte geri sayım. 3, 2, 1. Hadi kızlar.
Vallahi süpermiş.
Vallahi bir şey söyleyeyim mi?
<laughs> Süpermiş.
Sizi kimse almaz. Bir kere onu bilin.
Aa, çok ayıp ettiniz.
Alırlar mı? Bir şans daha verelim bakalım o.
Alırlar tabii canım. Her güzelin bir alıcısı vardır bu memlekette.
Peki bir daha deneyelim, yoksa bakın birazdan erkeklere sıra gelince inanın burası var ya, Düzce ayağa kalkacak. Kızlar bir daha sayalım mı?
Ama öndeki kızlara baksana, sanki uyuyorlar gibi. Kızlar.
Şunlar mı?
Evet, şu taraf falan.
Şu üçü değil mi? Şu üçü.
Uyumuyorsunuz değil mi?
Hadi bir daha deniyoruz. Kızlar.
Hazır mıyız?
3, 2, 1.
Son, 2, 3, 4.
Süper. Vallahi ben beğendim. Şimdi erkeklerden olacağız.
O zaman şimdi gününüzü görürsünüz bakın. Bizim tayfayı bir görün bakın. Erkekler hazır mıyız? Vah!
Vallahi stadyumda zannettim kendimi, gerçekten harikasınız.
Bu evetleriydi bunların.
Evet.
Şimdi seyret. 3, 2, 1.
Ben gideyim o zaman. Vallahi utandım. <laughs> Utandım, gidiyorum ben.
Anladın mı demek istedim?
Hepinizi sevgiyle selamlıyoruz. Merhaba. Bu evet geç bir merhaba oldu. Kusura bakmayın diyoruz. Ama bütün olay biliyorsunuz bu yaşadığımız karışık günlerin ürünü. Zaten açıklamada yapılmış. Rektörlüğün mücadelesi sayesinde bu yapılabiliyor. Benim anladığım odur ama <laughs> teknik olarak da hazırlıklar ancak tamamlandı. Biz buralarda geziyorduk yani Bolu'dan <laughs> Düzce'ye gelişimiz de bir 8 saat falan almış oldu. Hepinize keyifli bir gece diliyorum.
Kışın alıp gittiğinde yağmurlar küstü bana, bir daha yağmadılar coşkuyla. Bir karanfil yağsa yağmur, büyülense yeniden dünya. Gün olup da geleceksen, uzun gün yağarken, gözlerinde karanfiller açacaklar tutuşup yine. Gün olup da döneceksen, uzun gün yağarken, gözlerinde karanfiller açacaklar tutuşup yine. Hey, hey, hey! Karanfiller O zamanlar gözlerinde bir baksan kül olurdum yüzüne. Başın alıp gittiğinde yağmurlar küstü bana, bir daha yağmadılar coşkuyla. Bir karanfil yağsa yağmur, büyülense yeniden dünya. Ah! Gün olup da geleceksen usul usul gün yarken, gözlerinde karanfiller açacaklar tutuşup yine. Gün olup da döneceksen usul usul gün yarken, gözlerinde karanfiller açacaklar tutuşup yine. Bir karanfil yağsa yağmur, büyülense yeniden dünya. Gün olup da geleceksen usul usul gün yarken, gözlerinde karanfiller açacaklar tutuşup yine.
Evet. Eğleniyor muyuz? Değerli sanatçımız Derya Köroğlu ve Yeni Türkü grubuna Düzce'de bu güzel akşamı bizlerle paylaştıkları için teşekkür ediyor ve gecenin anısına çiçek takdim etmek üzere Düzce Üniversitesi Rektör Yardımcısı Profesör Doktor İsmail Ercan'ı sahneye davet etmek üzere kocaman alkışlar.
Arkadaşlar, hepiniz, alo, arkadaşlar, ben Düzce Üniversitesi öğrencileri ve Düzceliler adına Derya Bey'e teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum.
Düzce, çok teşekkür ediyoruz hepinize.
Nerede kalmış?
İşte yaklaşıyor fırtına, yine yükseliyor dalgalar.